Merhaba arkadaşlar, ben Emre Ata, KriptoParaTR.com eğitici videolarına tekrar hoş geldiniz. Binance 51. Launchpool projesini açıkladı. 4 günlük bir farming yani kazıma periyodu olacak. FDUSD ya da BNB token ya BNB coin'i affedersiniz. Binance'ın resmi coin'ini kitleyerek, satın alıp kitleyerek saat başı ya da günlük yeni çıkacak olan Saga token'dan kazanacaksınız. Listelendikten sonra da al-sat yapacaksınız. Yani ilgili makalemizi izleyebilirsiniz. Burada inceleyebilirsiniz. Şimdi hemen hızlı bir şekilde şu bilgilendirmeyi yapayım. Ondan sonra yeni başlayanlar için Binance'da nasıl hesap oluşturulur onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Binance Launchpool'dan bir tane coin ya da token çıkarsa, eğer bu ön satışı sadece Binance Launchpool'da ya da Launchpad'de ise sadece oradan alabilirsiniz. Birçok fake yani sahte benzer isimle alt borsalarda ya da farklı borsalarda tokenlar listeleniyor. Yine listelenecektir. Hani adamın biri Telegram'dan ya da Twitter'dan ya da YouTube'dan size diyecek ki işte gel bak yeni listelenecek olan token işte bende var yani bizde var. İşte gelin buradan ucuza alın. Örnek veriyorum işte 0,000 bilmem kaç tane alın. Ondan sonra listelenince 5 centten 1 dolardan 2 dolardan satarsınız, zengin olursunuz. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Sadece Launchpool'dan, Binance'tan bunu edinebilirsiniz. Nasıl edinebilirsiniz? Bu videoda göstereceğim şimdi. Şimdi bir Binance hesabı açmamız gerekiyor. Bakın burası kriptoparatr.com. Burada banner'a tıklayabilirsiniz. Tıkladıktan sonra bir hesap oluşturma sayfası geliyor arkadaşlar. Videonun info kısmından da buna ulaşabilirsiniz bu arada. Burada ya ister e-posta adresinizi yazın, isterseniz telefon numaranızı yazın. Ondan sonra hesabınızı oluşturun. Binance'a geldik. Şimdi ne yapacağız? KYC doğrulaması yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Launchpool'a ya da Launchpad'e katılmak için. Uygulamanızdan Binance hesabınızı oluşturduktan sonra uygulamanıza girin. Size zaten KYC'ye yönlendirecek yani doğrulama yapmaya. Aynı online işte ne diyeyim, telefondan banka hesabı açar gibi bakın böyle telefonunuza bir şeyler yapın. Hemen hesabınızı onaylatın. Şimdi bize ne lazım? FDUSD ya da BNB coin lazım. Yani Binance Coin lazım. Ben BNB üzerinden göstereceğim. İsteyenler FDUSD de alabilirler. Bu stabil bir coin'dir. Aynı Tether gibi. Yani Amerikan dolarının karşılığı bir dijital para. Şimdi Kripto'la geliyoruz. Bakın bu menüde görmüş olduğunuz gibi. Mobilde de aynıdır. Kripto'la tıkladık. Buraya geliyoruz. Buradan şimdi BNB seçeceğim ben. BNB yazdım, seçtim.
Örnek veriyorum, bir BNB alacağım. Bir BNB şu anda 20.395 TL'ymiş. Buraya kart bilginizi girip al BNB'ye tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Sizin spot hesabınıza geliyor. Şimdi gelelim en can alıcı noktaya. Binance hesabımızı açtık %20 komisyon indirim kodumuzla. Ömür boyu güle güle kullanın. KYC doğrulamamızı yaptık telefonumuzla. Şimdi BNB'mizi de satın aldık. Şimdi Launchpool sayfasına gidiyoruz. Launchpad, Launchpool yazıyor, görüyor musunuz? Buraya tıkladık. Geldik buraya. Bakın burada Saga çıkmış. Yakında diyor. Şimdi FDUSD'niz varsa buraya tıklayacaksınız. BNB coin'iniz varsa buraya tıklayacaksınız. Tıklıyoruz. Farming sayfasına geldik. Çok basit. 14 saat 44 dakika sonra farming başlayacak ve 4 gün sürecek arkadaşlar. Şimdi burada Stake Et bölümü var. Gördünüz mü? Stake Et'e tıkladığınızda burada işte elinizde olan spot hesabınızdaki BNB'leri gösteriyor. Burada bir BNB olduğunu varsayın. Hani şu anda bende şu kadar var. Bakayım kabul edecek mi sisteme? Minimum 0,01 gerekiyormuş. Yani örnek veriyorum, buraya 1 yazarsınız. Ondan sonra stake'e tıklarsınız. Sistem size der ki tamam, stake edildi. Sonra ne yapacaksınız? 4 günlük işte bu farming periyodu başlayacak ya. Burada Saga'nız birikecek. Saat başı ya da günlük. Buraya gelip ödülleri ala tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra Sagalar direkt olarak sizin spot hesabınıza gidecek. Spot hesabınızda birikecek. Listelenme olduğu zaman ister satın, ister daha fazlasını satın alın. Bu şekilde. Ama ancak ve ancak buradan, bu sayfadan alabilirsiniz arkadaşlar Sagaları listelenmeden önce. Lütfen hani ne olduğu belli olmayan Telegram, YouTube, Twitter, ondan sonra TikTok, artık nereye görürseniz artık oradaki yerlere hiç kulak asmayın. Yok gel burada işte ücretsiz, gel burada işte bedava airdrop var, gel burada 100 dolar ver, işte ben sana şu kadar şey vereyim. Onlara kanmayın, dolandırılırsınız. Hani son 2 aydır çok fena bir teşkilat türedi. Sürekli dolandırıyorlar insanları. Biz de buradan uyarmaya çalışıyoruz. Şimdi projeye bakalım. Bakalım. Bu işte katman bir işte token arkadaşlar. Buradan işte ne diyeyim, bu token aracılığıyla bir şeyler başlatabiliyor proje sahipleri. Ondan sonra en önemli can alıcı yere geleyim, hepinizi ilgilendiren. Maksimum token arzı 1 milyar. Şimdi listeleme gerçekleşince Launchpool'da şu anda toplam ödüllerde 45 milyon Saga dağıtılacakmış. Ondan sonra işte BNB havuzunda saatlik işte kişi başı 37.500 Saga. FDUSD havuzunda da işte 9375 Saga varmış. İlk dolaşan arz 90 milyon gözüküyor burada. Yani maksimum token arzının %9'u. Yani bir önceki projelere bakarsak, yani eğer her şey önceki <laughs> projelerde gittiği gibi giderse, yani bu para çok rahatlıkla yani 5 centle hani ne diyeyim 2 dolar arasında görebilir. Ya tabii ki bu değişiyor. Hani piyasada airdrop'ta diyelim, hani siz şimdi farming yapıyorsunuz ya, işte alıyorsunuz, işte elinizde var, örnek veriyorum işte 10.000 tane Saga token'ınız oldu. Attım.
Düşünün işte 100 bin kişi daha böyle var. İşte 5 bin, 3 bin falan. İnsanlar satmazsa listelenme olduğunda para yükseliyor. Çünkü insanlar alım yapıyor. Ama bir anda airdrop alanlar satmaya başlarsa işte coin dibe doğru gidiyor. Ama ondan sonra işte kapitaller girince böyle yatırım yapmak için. Ya bir yeni bir çıkmış bir coin genelde Launchpool'da, Launchpad'de çok nadir düşüş yaşar boğa sezonunda. Yani bir önceki projeyi ele alalım. ENA'da ne oldu? ENA girdi 3 centten, 0,3 centten gitti 1.3 dolara yani. Nerede baksanız yani 2x yaptı. Yani çok müthiş bir kazanç sağlattırdı hani insanlara. Örnek veriyorum. Launchpool'da işte farming yapıldı. Listelendiği anda gittiniz şeyi aldınız işte ne diyeyim. Listelendiği anda 3 centten şey aldınız. Hani ne diyeyim ENA'yı aldınız. Ne oldu? Örnek veriyorum işte adamın biri gitti 100 bin dolarlık şey aldı. ENA aldı 3 centten. Ondan sonra hodl yaptı. 4 gün içinde 5 gün içinde bir anda ENA çıktı 1 dolara. Düşünün adamın kazandığı parayı. Parasını 2'ye katladı, 2,5'a katladı. Yani Launchpool projeleri böyle avantajlı arkadaşlar. Bedava farming de böyle oluyor. Web sitelerine baktığımızda gerçekten ben de bir bilim kurgu yazarı olarak hayran kaldım diyebilirim. Mükemmel bir arayüz yapmışlar. Gerçekten müthiş. Yani emek var sitede. Umarım projeleri de bu güzel web sitesi gibi olur. Evet, bu videoda vereceğim bilgiler bu kadardı. Yani Launchpool'da Saga Token farm yapmak böyle oluyor arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey varsa kriptoparatr.com adresinde makalelerimiz, videolarımız mevcut. Hani buradan işte ne diyeyim indirim kodları alabilirsiniz borsalarla alakalı. Binance'da ne diyeyim vadeli işlemlerde girecekseniz %10 komisyon indirim kodunuz yine burada var. Ömür boyu videonun başına belirttiğim %20 komisyon indirim kodu spot için geçerli, o da yine burada var. Yani Saga hayırlı olsun. Umarım yatırımcısına kazandırır. Umarım herkes çok kazanır. Halving'e de şu anda 15 gün ya da 14 gün falan kaldı. Bakalım ne olacak. Biz de bekliyoruz 3 yıldır arkadaşlar. Her videoda söylediğim gibi ne olduğu belli olmayan Telegram kanalları, Twitter, YouTube kanallarından uzak durun. Daha önce insanların para kaybetmelerini engellemiş ya da insanların para kazanmalarına vesile olmuş liderleri takip edin eğer bu sektörde yeniyseniz. Ama her şeyden önemlisi kendi analizinizi kendiniz yapmayı öğrenin arkadaşlar. Ancak bu şekilde bu sektörde para kazanabiliyorsunuz. Emin olun hepimiz zamanında kaybettik. Hepimiz hatalar yaptık. Maalesef hani bu sektör bu şekilde. Ama en güvenli kazanç sağlama yeri tabii ki Binance'ın, gezegendeki en büyük borsanın Launchpool Launchpad'i. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Saygılarımla Emre Ata.